Şöyle televizyonu da açalım. Aa, arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynamaya devam ediyoruz. Steve ne yapıyorsun? Bakalım. Bakalım. Kurbağa nasıl sen öyle yüzüyorsun? Ağaç. Neyse arkadaşlar. Saat de gece oluyor, uyuyayım. Bayağı da uykum gelmiş. <clears throat> Neyse devam edelim. Dur arka bahçede biraz oynayayım. Dur TV kontrol bende kaldı ya. Dur televizyonu da kapatalım. Kapan, kapan, kapan. Tamam. Tamam kendi kendine kapanıyor zaten. Lay la lay la. Ya şu tırmanma özelliği de sürekli geliyor. Sinir ediyor. Aa, o ne? Oha elmaslara bak. Fıçı. Oha siyah sakız. Pembe sakız. Siyah sakız yiyince ne oluyor? Ah! Kör oldum. Kör oldum. Satranç masası yardım et. Kör oldum. Allah'ım göremiyorum. Allah'ım kör oldum. Tamam. Bu da zehirletecek mi? Evet bu da zehir verdim. Peki ya pembe? Aa başım dönüyor. Aa pembe iyi bir şey çık. Hadi. Oh pembe tüy düşüşü veriyormuş. Sevdim seni pembe. Burada en aşağıda vagon var. Şaşırmadım. Siyah sakız sen en kötüsün. Sarı sakızı beğeneceğimden emin değilim. Açlık verdin sen de. Bu senin gibi sakızı yere yapıştıracağım seni. Hadi mor sakız yaparsın. Hadi aslanım. Aa! Aa! Bir daha bir daha bir daha. Hayır. Hadi hadi. Oo. Neyse arkadaşlar eğlenmeyi bırak. 1 lira mı? Ya oğlum 1 lirayı ne yapacağım? Hop gidelim. Oo. Hızlandı. Aa dur şunu alalım lazım olur. Kazmayla tam alacaktım. Düşmek istemiyorum parkurdan. Aha. Şu olabilir, o yüzden şunu ben kırayım en iyisi. Yok olmuyor. Nasıl yapacağız? Hadi hayır.
Olmuyor arkadaşlar. Burayı yapan kişi hatalı yapmış. Böyle çıkalım. Ama burada çok eğlenceli bir şey var. Tam buradan devam edeyim. Vobeley. Lan gitmiyor. Gitsene lan. Burası neden bozuk? Ah lan. Ah. Neyse ki arkadaşlar. Neyse ki değil. Çünkü tırmanamıyorum. Neyse ki şuraya tırmanabilirim. Hadi. Hadi. Oh çıktım. Aklıma bir şey geldi. Ya. Hadi. Hadi. Hadi ölebilirim. Ah. Galiba öldüm. Arkadaşlar ölmeyeceğim. İzleyin. Hadi. Hadi. Ölmedim tamam. Bir de şuna atlayamadım. Çok iyi olmadı mı? Hadi bakın şimdi burada mor sakızı yiyoruz. Tamam öldüm. Oo arkadaşlar çok iyi. Şimdi şuna. Hadi hadi. Of. Of diyorum. Oha. 2.64'lük mü? Zengin oldum lan. <laughs> Ben yani açgözlülük kötü bir şey biliyorum ama yani ne yapalım, açgözlülük değil burada, para yani lazım oluyor. Şunu falan da kırayım. Bak şunu kırayım. Hadi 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 hadi. Ah. Neyse arkadaşlar. Bunları da gideyim markette bozdurayım. Arkadaşlar ben ölmeyi sevmiyorum. Hayır. O tamam, şehrimizde daha hastane yapılmadan hastanelik olmak istemiyorum. Giymedim değil mi? Ya giydim yine şunu ya. Bırak beni, bırak, bırak. Heh, tamam. Seni de şöyle alalım. İçindeki kağıt yanıyla kitabı koyalım. Seni de buraya koyalım. Hadi görüşürüz. Marketçi amca, bunları bozdurur musun? Ah sağ ol marketçi amca. Bakalım ne kadar olmuş.
Çok iyi be. Abi bir şey söyleyeceğim. Sen şunları bir al bakayım. Abi sen şunu bir al. Atamadım abi. Abi sen bunları al. Alamadın neyse. Şöyle bir pizza alalım. <clears throat> Çok acıkmışım ya. Lan. Oğlum bunlar yenmiyor mu hiç ya? Şunu ver bakayım abi. Lan oh yedim. Abi ben bir de yanında patates alayım. Patatesi yemiyor mu? Abi içecek yemedim ya. Hadi görüşürüz. Ben evimde yiyeceğim abi. Arkadaşlar neden böyle oldu ya? Çok basit oldu. <clears throat> Abi ben geldim. Şöyle bir bakınmaya geldim de. Abi şu bilgisayar çok güzelmiş ya. Ne kadar? 2 altın. 2 altın mı? Oğlum senin istediğin 2 altın olsun lan. Peki bu kaç lira? 3 elmas. Lan oğlum diğerinin daha pahalı olması lazım. Neyse al sen. Al sen bunları. Bunlar zaten 3 elmas 6 altın ediyor. Ama alamadın abi. Abi ben seninle uğraşamayacağım. Al şunları. Hadi görüşürüz. Evde telefon yok ya arkadaşlar. Bugün de mangal yapsak çok güzel olur. Neyse evde bir soda içeyim de kendime geleyim. Burada mıydı? Evet soda buradaymış. Bir tane alayım. Lan soda içemedim. Oh tamam içtim. Abim yanına da bir tane tost yapacağım. Yapamadım. Heh, tamam. Kapa. Kapadım. Şöyle bir elimi de yıkayayım. Pişirelim. Hı, tamam. Arkadaşlar pişirdim. Üf arkadaşlar çok güzel olmuş. Üstüne donut mu yesem donut. Hop yedim arkadaşlar. Mis gibi karnım da doydu. Birazcık bilgisayar oynayayım.
Şuraya bunu. Arkadaşlar bilgisayar koyacak yer kalmamış. Çık bakayım. Seni buraya. Seni buraya koyalım. Hop hop. Oo. Açıldı kral. Arkadaşlar bakın şimdi. Ben Aa, bir dakika, öğretmenime bir şey soracağım. Senin ismin neydi ya? Köpekçik, ne yapıyorsun? Mama istiyor musun mama? Verelim. Neyse. Öğretmenim bir şey sor. Merak ettim. Ha, yok olmuyor. Öğretmenim canım manım canım. Öğretmenim ne zaman canlı derslere başlıyoruz? 2 haftaya. Lan oğlum la ne diyorsun? Tamam 2 hafta beklerim. Neyse arkadaşlar biz de 2 hafta boyunca bekleriz. Ne yapalım? <clears throat> Neyse arkadaşlar. Neyse videoyu kapatmadan. Oh. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.